Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısı için soğanlı kıymalı yumurta yapıyoruz. Şöyle bir adet yeşil biberini doğruyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, videolarımda haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu kıymalı yumurta tarifini yapıp denemenizi, tatmanızı tavsiye ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun. Biberi doğradıktan sonra bir adet kuru soğan doğruyoruz. Soğanı da küçük küçük yemeklik doğruyoruz. Soğanı doğradıktan sonra tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyoruz. Doğradığımız soğanı, biberi tavanın içerisine koyup kavuruyoruz. Kavrulan soğan biberin üzerine kıyma da koyuyoruz. Arkadaşlar, ben göz kararı yapıyorum. Sizler istediğiniz miktarda koyabilirsiniz. Kıymamızı da kavuralım. Kıyma kavruldu. Kavrulan kıymanın üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı koyuyoruz. Tereyağı da kavrulsun. Şimdi sıra baharatlarında. Tuz ekliyoruz. Kekik ekliyoruz. Pul biberi de ekledikten sonra bunu güzel karıştırıyoruz.
dört adet yumurtayı çırpıyoruz. Kavurmuş olduğumuz kıymanın üzerine döküyoruz. Arkadaşlar, ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bana destek veren herkesten Allah razı olsun. Yumurta piştikten sonra üzerine rendelenmiş kaşar peyniri döküyoruz. Kaşar peynirini her tarafına döktükten sonra tavamızın kapağını örtüyoruz ve kaşarın erimesini bekliyoruz. Kahvaltıya hazırladığımız kıymalı yumurtamız pişti. Çok lezzetli oldu arkadaşlar. Bugün de videom böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.